Merhaba arkadaşlar, ben Özkan, bu da Sync Gaming ile Minecraft Survival. Her ne skin bok demek isterseniz deyin. Bu benim ilk videom beyler. O yüzden biraz ne diyeceğimi unuttum amına koyayım. Her neyse, ben dediğim gibi bu benim ilk videom, ilk serim. İlk serimin survival olmasına karar verdim. <clears throat> Aslında daha önce çok Minecraft oynadım ama ilk kez video çekmek aklıma geldi. İşte ben de çekeceğim diyecektim de ben niye anlatıyorum ki bunları? Bütün bunlardan size ne lan amına koyayım? Ben kime anlatıyorum, niye anlatıyorum? Anlatmayacağım lan amına koyayım. Şimdi ağaç keseceğim. Evet. En sevmediğim yanı Minecraft'ın şu ağaç kesme olayı ya. O kadar uğraşıyorsun falan böyle. Ben <laughs> normalde ev yaparken hile kullanırım. Hile kullanırım. Evden sonra hileyi kapatırdım ama işte survival açtığım için öyle bir şey yapmak pek istemiyorum yani. Of. Ben nedense hep doğduğumda böyle madene yakın bir yere doğuyorum. Şimdi kesin madene yakın bir yere doğdum yani. Muhtemelen diyorum. Kesin deyip göte gelmeyeyim de. <laughs> Ha, şurada var bak, gördüğünüz gibi bir tane var orada. İki tane ne kadar var orada oğlum? Bak orada kömür ordusu var orada. E dedi ne yaptın? E dedi midir? No. Ne bağırıyorsunuz lan? Tamam, 15 tane şimdi şu madene girip amına koymasına yeter. Ah. Canım yandı lan. 60 tane oldu. Orada kesin yaratık vardır ya. O göte gelmedik ki. Oha, göte geliyorduk lan.
Evet. Orada lav da var aman. Ama iron da var lan. Karşıdan mı gelseydim? Aynen öyle yapayım. Ama tek soru var. Karşıya nasıl geçeceğim? Aa, tavukçuk. Amını siktimin tavuğu. Siktir git aşağı düş. Ha ha ha. Kötüyüm ben, kötüyüm. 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 Kötüyüm ben, kötüyüm. Kötüyüm. Ne haber? Aa siktir, göte getirip fake'e geldim lan. Oo, lan orada da iron varmış. Ben ne cünüp herifim lan. Ama burada kömür varmış. Şaşırmasam buraya kurarım, ben yoluma bakarım birader. Aa, tavuk yanıma geldi. Ne yapıyorsun pampa? Al göte gelirsin öyle. Altın mı lan o? Şu. Yok lan, değil herhalde. Hemen umutlanmayalım. Ben Diamond'ı daha çok seviyorum altından. Zaten daha iyi. O yüzden daha çok seviyorum da. Ananı sikeyim, elimi vurdum ya. Of. Belki buralarda bir yerde ayrım vardır diyecektim. Tamam. Dedi ne haber? Dedim iyidir. Oo, burada 3-4 tane var. Aman koyayım, daha da fazla varmış lan. Oha. 6 tane varmış lan da şey. Ben bunu da alırım da. Oh yeah, ama olsun.
Oo. Garibanım ben garibanım. Böyle bir şarkı yoktu lan, doğru. Amına koyayım ya. Tamam. Sakin olun beyler. Ananı sikeyim. Normal taş zannettim lan bunu. Tamam. Ben gelirim buradaki ironlarımı çalarım giderim vallahi. Oha, burada başka bir mağarada mı var ama? Aa, tavukçuk orada yalnız kalmış. Amanı siktimin tavuğu, kal orada öyle. Kurtarmayacağım seni. Oh. Amına koyayım. O ne, o ne? Iron'mış lan. Başka görünen bir iron'ımız varmış lan şurada. Ah! Siktirin gidin lan. Oh. Lan ne bağırıyorsun lan? Burada gelip ne yaptık biz senin madeninden, bir şey mi çalıyoruz? Gelip iron'ı mı çaldık senin, ne yaptık? Tamam, şimdi buraları hemen zoomlayalım. Hadi bir daha görüşmek üzere. Amını siktiğimin mağarası. Oğlum lava değme sakın. Sakın öyle bir şey yapma. Yukarı çık çık. Tamam. Ah! Amına koyayım. Tamam lan, in artık. Şımarma hemen. Tüm iron'ları almışız herhalde. Dedi ne yaptın? E dedim iyidir.
Tamam. Of. Ananı sikeyim. Tövbe yarabbim. Evet, ilk bölümüm 30 tane. Aha 31 tane oldu. Evet. İşte bu. Ama 32 oldu ya. Yarım stack şey oldu. Iron topladım lan. Güzel. Çok güzel. Tam da yukarı çıktım işte lan. Tamam şimdi taş kazacağız. Oğlum mağaradan çıktım, hala canavar sesi nereden geliyor ya? Bak hala kükrüyorlar böyle başımın tepesinde. Amına siktimin oğulları. Dur ya, taş kazacağım. Furnace yapacağım ben. Furnace mıydı lan? Neydi onun adı? Garip bir şeydi böyle. Ne yaptın? Dedim iyidir. Aşağı inmek isterdim ama itemlarımın gitmesinden korkuyorum. Yemin ediyorum akşam oluyor lan. Şaka maka cidden akşam oluyormuş lan, ben şakasına demiştim. Tamam şimdi bir daha <laughs> konuşamadım lan amına koyayım. İdareten bir tane ev yapacağım buralara bir yere. 47 tane şey var. Yeter herhalde. Oo, 31 tane odamız vardı az önce gördüm. Ha ha siktir. Çabuk ol Nuri. Ya bok gelirsiniz şimdi. Amına siktimin oğulları. Lan!
Tamam. Çabuk olmam lazım şu an. Odunum kalmadı lan. Nasıl yapacağım şey? Meşale. Neyse. Tamam böyle de güzel, böyle değil. Beyler ben şimdi videoyu durdurayım. Akşam olsun bir daha açayım. Pardon, sabah olsun, ne akşamı. Evet beyler, yeniden merhaba. Sabah olmasını bekledim. Evet, sonunda oldu. Şimdi furnace yapacağız. Kapısı açık kalsın. Ben madenim yok. Ha, şurada. Ne? Ne diyorsun? Tamam. Beyler affedersiniz, bir dakika durdurmam gerekiyor videoyu. Evet beyler, yeniden <laughs> karşınızdayım. Şimdi ne yapacağım? Yine ananı sikeyim. Yine madene ineceğim. Full canım gitmeye başladı ya. Lan ne bağırıyorsunuz amına koyayım? Onu anlamıyorum. Madenize gelip bir şey mi içiyor? Oh. Tamam. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Oha, bala bak lan. Evin yanında doğdum. <laughs> Tamam beyler, komik değil. Ne oldu lan, amını siktimin creeper'a. Bana bak lan, anasını siktimin, tipimde ne var lan? Oğlum birden yanıma atladı, tırstım ya, yemin ediyorum. Altıma sıçtım amına koyayım. Böyle bakalım. Ama benim insan olduğum nasıl anladı? Baksana ben de creeper'ım. Tamam. 14 tanesi bir şey olmuş bile. Artık anlayabilir.
Evet. Gidip bir ağaç keseyim bari, hiç şey. Düştüm oraya, hiçbir sikim kalmadı. Allah'tan iron'ları falan evde bırakmış. Odun bulmak başarımı kazandı mı? Ben odun bulamamış mıydım şimdi? Onu mu demeye çalışıyorum bana? Sen odun bulamadın mı demeye çalışıyorum? Tamam. Vız dedi akabinde. Ben de diyorum ne yapıyorum ben amına koyayım. Lan balta yapsaydım keşke. Kaç tane kaldı? Tamam. Ağaç falan keselim şimdi. Playboy. Ananı sikeyim Playboy. Playboy. Benim adım Playboy. Playboy. Al işte. Ne var lan amına koyayım? Yarım saattir burada bir sus. Ananı sikeyim. Bir sus. Ananı sikeyim. Oğlum benim respawn noktam bura mı lan? Niye ben full... Ananı sikeyim. 6 tane demir külçesi gitti ya. Zırh nasıl yapılıyordu? Böyle değil miydi oğlum? İntikam almaya geleceğim oğlum. Siz bekleyin oğlum.
İntikamımı almaya değil, itemlarımı almaya geleceğim zaten. Niye öyle gidip atar yaptıysam amına koyayım ya. Beynimi sik. Aa, şuralarda bir yerde bir su falan vardı galiba. Ama suya nasıl ulaşacağım? Tamam, hatta sıkıntı olmaz. Ananı sikeyim çabuk. Tamam böyle rahat, sakin ol. Her şey kontrolüm altında böyle. Bak hala bağırıyor. Gidip anasını sikeceğim diyeceğim de az önce göt etti beni. <laughs> Daha gidemedim. Bağırmadan milletin içinde. Of. Orası da bir boşluk mu lan acaba? Şurası. Ya of. Baktaymış. Playboy. Playboy. Benim adım Playboy. Benim respawn noktam evimin olması güzel oldu aslında. Ne zaman ölsem yanında duruyor. Neyse tamam artık. Eve gidelim, yoksa sıkıntı çıkacak burada bir. Gelecekler bana gider yapacaklar. Ben de döveceğim sonra hepsini öyle. Şurada bitmesi kötü oluyor ya. Çabuk lan. Ananı sikeyim ya. Ne gel lan gel, teke çıkak gel, oradan bok gelirsin. Gerizekalı. Bu kadar gerizekalı. Salak olursun da bu kadar olamazsın. <laughs> Ne dedim lan? Gel gel teke çıkak hadi. Bekle geliyorum oraya, bekle. Bekle. Aman evladı seni. Gel gel gel. Gel atla oradan pampa gel. Gel. Oha. <laughs> Amına koyayım ya.
Sizi almak isterdim ama şimdi lama falan var ya. Korkuyorum ben götüm tutuştu. Ananı sikeyim. Biri beni çağırıyor beyler. Evet. Yeniden devam ediyorum. Çocuklar maça çağırdı. Geliyor mu dediler de. Gideceğim zaten de şimdi maça. Şu videoyu bitireyim de öyle gideyim. Al işte. Yeminle akşam oluyor. Kaç oğlum lan. Çabuk lan. Buradan çıkamazsam çok pis göte gelirim ha. Amanı. Kaç çabuk kaç. Amına koyayım. Yemin ediyorum akşam oldu. Tamam oğlum sakin, ben daha önce böyle şeyleri atlattım yani. Ama ne zaman atlattım hatırlamıyorum. Çabuk çabuk. Hadi. 2, 3, 4. Ananı sikeyim, taşım bitti. Çabuk deli olan kaç, evin içine bir şey girmiştir kesin şimdi. Büyük ihtimal. Ananı sikeyim ya. Şu kırılırken çıktığı seste sıçıyorum ben altına ya. Allah'ını seviyorsan ben eve gitmeden gelme ya. Kimse var mı? Yok. Evet, girersem daha iyi olacak ya. Heh. Evet. Meşale yapalım. <laughs> Yanlış yaptım lan. Evet beyler. Özkan'la Minecraft'ın birinci... Dur şunları takayım da öyle bitireyim. Özkan'la Minecraft'ın birinci bölümünün sonuna geldik. Bakalım kaç dakika olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.